Tik tak, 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 tik tak. Geçiyor, zaman beklemiyor. Aşk bir kez kaçınca
İyi çalışmalısınız.
Birinci sınıfa başlayan arkadaşlarımın heyecanlanmamasını isterdim.
Birinci sınıflara yeni başlayanlara hayırlı uğurlu olsun derim öğretmenim.
Okuldan uzaklara gitmemelerini tavsiye ederdim öğretmenim.
Birinci sınıflara yaramazlık yapmayın derim öğretmenim.
Öğretmenim, birinci sınıfta ağlamayın derdim. Birinci sınıflara başlayanlara hoş geldiniz derim öğretmenim.
Birinci sınıfların ağlamalarını ve ders çalışmalarını istiyor, istiyorum öğretmenim.
kaçınca geri gelmiyor. Koş zamanı yakala.
İle yemek tatmaktır öğretmenim.
Dili ters tarafa dönmüyor öğretmenim.
Dönmemek ve iyi çıkartamamaktır öğretmenim.
Dili dönmemek heykel olmaktır öğretmenim.
Yakala, sakın ha yorulma.
Dünya dönmezse nefessiz kalırız öğretmenim. Dünya dönmezse kıyamet kopar ve herkes ölürdü.
Dünyaya gitmek için döner öğretmenim.
Uyusun diye öğretmenim.
Dünya olduğu için döner.
Güneş ısıtsın diye öğretmenim.
Bakınca yarın gelmiyor. Sorularımı
Ödevlerini kontrol ederdim. Eğer görünmez olsaydım herkesi korkuturdum öğretmenim.
Görünmez olsaydım istediğim kadar dışarıda kalabilirdim.
Arkadan geçerdim, anneme sürpriz yapardım öğretmenim.
Hırsızları kontrol ederdim öğretmenim.
Görünmez olsaydım marketten her istediğimi alırdım öğretmenim.
Görünmez olsaydım dedelere yardım ederdim öğretmenim.
Görünmez olsaydım annemin yaptığı kurabiyeleri yerdim.
Görünmez olsaydı kardeşimden saklanırdım öğretmenim.
Görünmez olsaydım çığlık atardım öğretmenim.
Sorularımı, acılarımı, beni kuşatan anılarımı.
Uzaylı arkadaşım, uzay çok mu güzeldi sen burada yaşıyorsun?
Uzaylı arkadaşıma sen nasılsın, gezegenler nasıl diye sorarım. Uzaylı arkadaşıma onu e, ilk gördüğüm zaman çok korktuğumu söylerim. Arkadaşıma derdim ki uzayda hava kirliliği var mı? Uzaylı arkadaşım, beni de yaşadığın yere götürür müsün?
Bizim dünyamıza ne zaman geleceksin?
Uzaylı arkadaşıma
Kanki nasılsın derim.
Nasılsın uzaylı arkadaşım? Beni de uzaya götürmüş, uzaya götürür müsün derdim öğretmenim.
Uzaylı arkadaşıma boş mektup gönderirim öğretmenim.
Uzaylı arkadaşım bir baksana, senin ismin ne?
Acılarımı, beni kuşatan anılarımı topladım birer birer, sattım ah bir eskiciye. Ne kazandım?